Çetin sen mamanı dök bana. Sen bakma.
Besleme yapmış.
Boncukum.
Çetin.
Evet.
Sen git dök.
Canım. Hadi gel gel gel. Hayvanlar hep korkuyor. Ben şey yapacağım. Şunu kullanacağım tekrar. Mama. Gel. Birazını boşaltın, birazını da böyle şey yapalım. Günah hep ıslanıyor bak mama. Siz gel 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 buraya, bunlardan yiyin gel. Hadi biz gideceğiz şimdi. Islanıyor mama hadi. Hadi gel gel. Yemeye çalışıyor. Biz uzaklaşalım. Onları siz yerken de çekin. Biz uzaklaşsak onlar yaklaşır mamaya.
Kaçır var.
Ha, tamam. Hadi boncuk. Boncuk hadi. Boncukum. Boncukum boncukum. Şunu da al. Hadi dök. Ay mama dökül. Kırçıl da orada bak, kaldı orada. Büyükşehir Belediyesi de çok yardım ediyor. Zorlandığımız zaman kendilerini arıyoruz sağ olsunlar. Ama maalesef popülasyon çok fazla. Ee, halk çok şikayetçi fakat şunu düşünmemiz gerekiyor. Nasıl bizim yaşam hakkımıza saygı duyulmasını bekliyorsak Allah bu canlıları da demek ki boşuna yaratmadı ki koşulları çok fazla zor. En azından bir ekmek, yemek kartınımızı sokak kenarlarına bırakabilirsek gerçekten bir hayvanın yaşamasına bir vesile olmuş oluruz.
Evet.
Buralar kapanacak.
Boşalt boşalt.
Ne kapanacak? Buralar kapanacak. Oradalar bak daha orada çok. Gel.